Arkadaşlar selamlar. Minecraft'ta yeni bir seriye başlıyoruz. Bu seri yapı yaptığımız bir seri olacak. Şöyle gördüğünüz gibi Windswept e, biyomundayım. Buraya yüz kırk dokuz yüksekliğinde çeşitli platformlar kurdum. Şimdi bu platformları birbirlerine bağlayacağım. Biraz random bir şekilde olmasını istiyorum. Şöyle yapalım. Örnek olması için burayı yapacağım. Bütün bunları birbirine bağladıktan sonra lavları kullanarak buraya devasa bir kale yapacağız. Pekala, şekli bitirdim gibi. Bayağı bir işimiz var ama hala bir sürü lav atacağız şimdi buraya. Şuradan başlayalım bakalım. Hı hı. Oh, yes baby. Dış hatlarını full döndüm. Şimdi buranın içinde döneceğiz. Ama biraz yoruldum. Gidip bir kahve falan yapayım. Sonra devam edeyim buraya. Evet, iç tarafı da döndüm. Şimdi biraz bekleyeceğim. Buradaki lavların akması lazım. Bu lavlar aktıktan sonra da hemen şey yapacağız. Önce bir sünger nasıl yazılıyordu ki? Sponge. Evet, sponge. Şöyle yapalım. Süngerle de kuruturuz buraları. Ama şimdi biraz bekleyelim. Sular inmiş gibi görünüyor. Şeyler, lavlar. Gidelim sularımızı dökelim şimdi. Ay, cos. Cos ediyor ya. Evet, böyle cos cos ettikçe var ya, tam böyle rahatlatıcı video. Ben buraları şey yapmadı zannettim ama buralar yaklaşınca tekrar kurumaya başladı. Ee, taşa dönüşüyor. Şöyle hızlıca gidelim. Pekala, bütün alanı döndük şu anda. Evet, finalde böyle bir yapı elde ettik. Şöyle uzaktan bir bakalım.
Güzel, güzel, güzel. Şöyle ama şeyden bakmak lazım tabii. Karşıdan bakmak lazım. Şimdi burayı kaleye benzetmeye geldi sıra. Ee, basit bir şeyler yapacağım. Daha sonra detaylandırmaya çalışırız. Önce burç yapalım. Ya da hisar mı yapalım? Adını tam bilmiyorum. Şöyle. Burada bir çeşit büyük bir kule olacak. Anlatmaya çalıştım o. Evet, ilk yaptığım şey bir kule oldu. Daha bitirmedim. Biraz şey görünsün diye şuraya böyle bir ayakla destek verilmiş gibi bir görüntü vermeye çalıştım. Şöyle yapalım hatta. Bunu da alalım. Şunu da alalım. Burayı böyle güçlendirilmiş gibi bir görüntü vermek istiyorum. Tamam. Şöyle olsun. Güzel. Kulenin şu tarafına yine benzer şekilde bir iki şey atacağım. Yine buralarda da böyle bir güçlendirme yapılmış gibi bir görüntü vermek istiyorum. Şimdi burası halloldu. Ee, nasıl yapsak, nasıl yapsak? Birer tane boşluk bırakarak cobblestone atacağım önce bir. Bir blok atacağım yani. Kırık taş. Bu burada olmaz. Tamam, çok güzel. Sonra da bunların üzerine e, içe bakacak şekilde merdiven basamağı koyuyorum.
Bakayım, tamam, bir problem yok. Güzel bir burç görüntüsü veriyor. Şu köşelerdeki noktalara da birer tane şey atabilirim. Açık olan yerleri tabi. Bakayım, tamam. Yani bunu da kıralım o zaman, gerek yokmuş. Şimdi burayı aydınlatıyorum bu şekilde. Tamamen rastgele bir şeyler atmaya çalışacağım. Hmm, böyle olsun. Böyle olsun. Sonra birkaç tane de meşale ile aydınlatacağız. Daha bir kale görüntüsü vermek adına. Tamam, çok güzel. Buradan yukarı çıkıyoruz ve yine buralarda tabii meşaleyle aydınlatalım. Dur. Şöyle uzaktan bir bakalım. Biraz renklendirmek lazım. Sadece cobblestone kullandığım için böyle oluyor. Ama onun dışında gayet güzel.